Arkadaşlar herkese merhaba. Adım Uğur. Öncelikle şunu belirtmemde fayda var. Profesyonel anlamda köpek eğitimcisi değilim. Özel sektörde çalışıyorum. 4 yaşında bir köpeğim var. Lucy. Lucy gel buraya. Gel kızım gel. Aferin. Biraz yavaş da olsa geldi. <laughs> Lucy 4 yaşında golden kırması bir köpek. Bahsettiğim gibi çok zeki de bir köpek. Biz şimdi Lucy ile beraber aslında eğitim videoları çekeceğiz. Bu eğitim videoların diğer videolardan farkı nedir derseniz, aslında daha amatörce olacak bunlar. Çünkü profesyonel bir eğitimimiz yok. Daha çok sizler gibi amatörce onu eğitmeye çalışacağız. Ve bu aşamalarda aslında yaşadığımız zorlukları göstereceğiz sizlere. Buradaki aslında asıl amacımız şu. Birçok eğitim videosu ve birçok eğitmen var aslında. Özel bir eğitmen tuttuğunuz zaman çok büyük masrafları da var. Herkes bunları karşılayamayabiliyor. YouTube videolarıyla insanlar aslında eğitim vermeyi ve öğrenmeye çalışıyorlar. Burada biz de size rehber olacak çok kısa videolarla, bunları ikişer üçer dakikalık videolarla anlatacağız. Çok ihtiyaç olan eğitim komutlarını. Burada yaşadığımız zorlukları sizler de göreceksiniz. Çünkü Lucy %100 eğitimli bir köpek değil. Bu aşamada yaşayacağımız zorlukları da göreceksiniz. %100 eğitimli bir köpekte aslında bu zorlukları göremiyorsunuz. Eğitim videosu hazırlandığı zaman köpek o komutu doğrudan uyguluyor. Aslında o aşamaya gelene kadar birçok zorluk çekiliyor. Bunları da görmüş olacaksınız. Lucy'den bahsetmeye devam edeyim. Dediğim gibi Lucy bak buraya. Gel kızım gel. Aferin sana. Lucy 4 yaşında golden kırması. Çok zeki de bir köpek. Otur kızım. Otur bakayım. Sallamadığı zamanlar oluyor. Gel buraya. Ne yapıyor? Ha. Tamam. Akustik de olsa yapmış oldu. <laughs> Dediğim gibi komutları çok harfiyen uygulamadığı zamanlarda oluyor ama temel anlamda eğitimli bir köpek. Şimdi Lucy Golden kırması dedik. Liderlik özellikleri çok yüksek bir köpek. Genelde bunu diğer köpeklerle iletişimlerinde görebiliyorum. Ondan harici çok enerjik bir köpek. Onun için serbest dolaştırmaya özen gösteriyorum. Onunla beraber ilk aşamada tasmalı yürüyüşleri yaptık. Sonrasında ben onun tasmasını çıkarıp serbest zaman bıraktım ona. Tabii burada benim kontrolüm altında geziyor. Ben ona gel dediğim zaman veya dur dediğim zaman, hayır dediğim zaman bunları uyguluyor. Bunları uyguladığı için de biz aslında rahat bir şekilde gezebiliyoruz. Burada da bahsedeceğim şey şu olacak. Evet arkadaşlar, kısa bir teknik aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Eğitim konusundan bahsediyorduk. Eğitim konusuna geldiğimizde dediğim gibi Lucy ile biz çok ufakken tanıştık. Ben bu aşamada birçok eğitim videosu ve kaynak buldum. Bunları Lucy ile uygulamaya çalıştım. Kısmen başarılı oldum, kısmen başarısız olduğum noktalar oldu. Hatta pes ettiğim noktalara da geldim. Tam o pes etmeye geldiğim noktalardan birinde aslında bir eğitmenle tanıştık. Lucy'yi eğitmene verdim. Eğitimi başladı. Burada biz şöyle bir sıkıntı yaşadık. Eğitmenler pozitif ödül yöntemiyle eğitim veren insanlar var. Bir de şiddet yöntemi kullananlar var. Bu bilgiye çok hakim değildim o zamanlar. Sonradan öğrenmiş oldum. Bu eğitmen arkadaşımız da şiddeti kullanan bir arkadaştır. Boğma tasma denilen tasmalar var piyasada. Bunu araştırırsanız görürsünüz. Köpeğin boğazını sıkarak aslında bir şeyler öğretilmeye çalışılıyor. Ki benim hiç Tasvip etmediğim bir yöntem oldu. Dediğim gibi bir haftalık bir eğitimden sonra eğitimde diyemeyeceğim kendisine. Lucy'yi hızlı bir şekilde eğitmenin yanından aldık. Daha sonrasında ben tabii eğitim konusunu araştırmaya başladım. Kendi şartlarımda eğitim vermeye çalıştım dediğim gibi. Bu videolarda da kısa kısa bu eğitimlerden sizlere nasıl bu eğitim verebileceğinizden bahsedeceğiz. Benim burada tavsiyem, köpeklere öğreteceğiniz temel komutlar var. Bu komutları öğrettiğiniz zaman zaten onunla çok sağlıklı bir iletişiminiz olacaktır. Bunun üstüne koyacağınız her komut sizin için ekstra ve keyifli olacaktır. Bu temel komutları öğrettiğimizde aslında köpeğimizle çok güzel bir ilişkimiz olacaktır. Ve bu problemleri, yani iletişim problemlerini yaşamayacağız. Daha sağlıklı bir şekilde ilerleyebileceğimizi düşünüyorum. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi kısa kısa videolar çekiyor olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.